Seni Evet. Doğru insan kalmayan için... ...onun olmadığı bir hayal hiç kurmadım. Helal be sana! Gelmeyi yapacağım! Dur, dur! Kazara yapacağım! Niye geri döndün sen, savcı kızı? Ama bak bu hiçbir şeyi değiştirmez. Hala sana gıcık oluyorum, tamam mı? Niye geri döndün? Bilmiyorum! Kahur! Yaklaştır sana Eee süper kahraman Allah'ın kurtarışı Akkin yalan. abi Bak sen güldün mü abi ya? Bir dakika güldün mü sen ya? Sakla, yani korkmuyorsun cesaretlisin falan babında Senden kurtulma isteğin korkunun önüne geçiyor ne yapayım? Bak gözlerine bitmiş olamaz Dertleşmek isteyen biriymişim gibi mi duruyor onu Ya git yat. Oradan bakınca dertleşmek istiyorum olmalı, Bir <laughs> daha sakın bana sessiz sedasız araşma. Görüşmemek üzere. Bir mukabele. Hem sen Gülüm gülümse. Çünkü şey oluyor sen gülümsen. güneş gibi bakıyorsun işte. Aşk olma ihtimalin mi zoruna gidiyor senin? Ben anlamadım. Sen ne anlarsın be aşkım? Uzak duramıyorsun benden. Yürürüm ipte, ağım yok kenemde, kop koyu içim. İnan çok çalıştım bu kalpsiz dünyayı sevebilmek için ki sanki senden başka Hadi Bu kıza bir tane Elini dirsekten sen kırarım seni çık dışarı Ceplerini yokla aşkınları kalmış olmalı biraz Gidiyorsun ya. Yani. ben senin içini gördüm ya. Sen böyle bir yaratık değilsin. <laughs> Öyle. Yani insan öğrenerek büyüyor ya. Sen de büyü biraz. Ben yarım saattir salak gibi sarılıyorum. Ağlıyorum. Ben ağlayayım. İhtiyacım vardı. Ölmedim ben de sarılıyorum. De ya? Hayatta, Bir de şey gülüyordun ya. Babamdan mı duyacaktım ben gideceğini? Babam bana biçtiğini der. Sana müşteriler gibi bilsen bunu. Akgün Ben bunu senin yüzüne söyleyeceğim. Hayır, de, işte, söyleyeceğim. hayır evet. söylemeyeceksin. Akgün beni dinleyeceksin. Ben seni... Sus. yakınım ne görmek istemiyorum. Eğer filan karşılaşırsa kalbini kırarım. Silahla mı taşıyorsun? Sakın! Git. Hadi. Sen benim üstüne adam olmuşsun.